Fethiye Belediye Başkanı aynı zamanda C H P Fethiye Belediye Başkan Adayı Alim Karaca, çalışmaları kapsamında İMEAK Deniz Ticaret Odası Fethiye Şubesi'ni ziyaret etti. Karaca, uyumlu bir çalışma ile beş yılı geride bıraktıklarını söyledi.
Evet başkanım, Deniz Ticaret Odası'nı ziyarette bulundunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, değerli basın mensupları, biz bugün İlkay Başkanım ve Yönetim Kurulu üyelerini e, tebrik amaçlı buraya geldik. Siyasi amaçlı gelmedik. Öncelikle onu sizlere ifade etmek isterim. E, başkanımız ve çok değerli yönetimiyle biz uzun yıllardır beraber Fethiye'mizde e, yapılacak olan birçok denizcilikle ilgili projelere beraber imza attık. Onlar da biliyor. Mavi Dalga projesi başta olmak üzere, e, buraya kazandırdığımız Akıllı Şamandıra başta olmak üzere e, buradaki yapılan birçok hizmetlerde hep beraberdik. Sizler de biliyorsunuz. Dünyada ilk olan sualtı resim çalıştayını da yine Deniz Ticaret Odası'mızla birlikte hep beraber gerçekleştirdik. Biz başkanımız ve yönetimiyle birlikte uyumlu bir şekilde bir beş yılı geride bıraktık. Önümüzdeki beş yılda da tekrar güzel projelerde başkanımız ve ekibiyle birlikte güzel projelere imza atmak istiyoruz. Onlarla birlikte de çalışmak istiyoruz. Ben şahsen Fethiye Belediye Başkanı olarak kendilerinden çok memnunum. Bugüne kadar üzerlerinde hakkımız varsa biz helal olsun diyoruz. Onların da bir seçime giriyoruz. Haklarını helal etmelerini istiyorum. Önümüzdeki süreçte güzel hizmetlerde değerli başkanım ve ekibiyle birlikte yürümek istiyoruz.
Aa, Sayın Başkanım hoş geldiniz. Biz de e, aynı duygular içerisindeyiz. Sizle beraber çalışmaktan biz de yönetim kurulum adına çok mutluluk duyuyoruz. Ee, önümüz geçtiğimiz dönemlerde yaptığımız işleri saydınız aşağı yukarı. Daha fazlaları da var. Birlikte e, en zor zamanımızda e, belediyemizden e, destek aldık. Bizim için bunlar çok önemli. Geldiğimiz zaman her zaman bir e, karşılık bulduk. Her zaman güler yüzle bizi karşıladınız. Teşekkür ediyoruz sektörüm adına katkılarınızdan dolayı. E, deniz turizmi denince gerçekten e, dünyada belki olmayan bir şey yapıyoruz biz burada. E, iki bine yakın tekne e, aşağı yukarı günlük on on beş bin kişiyi denizle buluşturuyor. Yani dünyanın başka hiçbir yerinde olmayan bir sektör var burada ve bu sektörün kıymetini herkesin bilmesi gerekiyor. Gerçekten e, yani deniz turizmi denince dünyanın başka ülkelerinde ahşap teknelerle yapılan böyle bir hizmet yok. Dolayısıyla bunun kıymetini bilmek lazım. Bir de koylarımız e, E, bu turizmin yapıldığı koyları e, korumamız gerekiyor. Bizim artık kırmızı çizgilerimizden bir tanesi e, koyların e, yapılaşmaya e, kapanması, e, turizm master planını oluşturması ki bunlarla ilgili çalışmalar var. Çok çok teşekkür ediyorum. E, yani bizim üstümüze düşen bir şey olursa biz zaten hakkınızı helal ettiniz. Bizden tarafı da öyle olsun. Başarılar diliyoruz canı gönülden. E, İnşallah e, herkes için hayırlısı olur. E, çok çok teşekkür ediyoruz ziyaretleriniz için.